Polis Meslek Yüksek Okullarına iki bin beş yüz öğrenci alımı yapılacaktır. Polis Meslek Yüksekokullarına iki bin erkek, beş yüz kadın olmak üzere toplam iki bin beş yüz öğrenci alımı yapılacaktır. Adaylar sıfır iki sıfır altı Ağustos iki bin yirmi beş tarihleri arasında yapacaklardır. iki bin yirmi beş yılı yirmi dördüncü dönem Polis Meslek Yüksekokulu. Öğrenci adaylığına başvurmak isteyen adaylarda aranan bazı şartlar. Yükseköğretim Kurumları sınavı T Y T puan türünden en az iki yüz elli ham taban puan ve üzeri puan alanlar, şehit ve vazife malulü olanların eş ve çocuklarından ise iki bin yirmi beş yılı Yükseköğretim Kurumları sınavı T Y T puan türünden en az iki yüz ham taban puan ve üzeri puan almış olmak. Kadınlar için yüz altmış santimetre, erkekler için yüz altmış santimetre den kısa boylu olmamak. Başvurular Polis Akademisi sayfası üzerinden yapılacak.